Herkese merhaba. Bugün transfer sezonunu konuşacağız. Galatasaray özelinde transferlere bakacağız. Konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar olacak.
Serkan merhaba.
Merhabalar abi, nasılsın? Ne yapıyorsun? Kar da geldi.
Teşekkür ederim. Transfer dönemi bitti. Biraz rahatladık.
Evet.
Dinlenme şansımız olacak. İstanbul'da yağışlı bir hava var. Biraz onun keyfini çıkarmaya çalışıyorum. En azından izlemeye <laughs> çalışıyorum. Daha henüz dışarı çıkmadım.
Aynen. Özellikle çocuklar için güzel oldu. Okullar da tatil olunca onlar da karın keyfine varmış oldu. Biz transferle devam edelim. Sen dün akşam Eren Elmalı'yı ilk veren isimdin. Galatasaray'ın son transferi olarak. 6 transfer artı Arda ile tamamladı Galatasaray transfer dönemini. Sen nasıl yorumlarsın? Okan Hoca'nın bütün istekleri oldu mu? Takım tamamlandı mı? Eksikler tamamlandı mı?
Yani tamamı oldu diyemem ama neticede fırsatlar Galatasaray'ın karşısına çıktı. Belki daha önce düşünmediği hamlelerde bulunuldu. Ama genel olarak iyi bir transfer dönemi geçirdi. Yani Galatasaray son yılların belki de Galatasaray tarihinin kış transfer dönemi olarak en iyi diyebileceğimiz dönemlerinden bir tanesi.
Hı hı,
Galatasaray'ın hem kadro derinliği sağlandı hem de Okan Hoca'nın eli güçlendi diyebiliriz.
hı hı,
11'de oynayacak oyuncular da hocaya değişiklik imkanı verecekler.
hı hı,
Kafasında bazı şeyleri değiştirmek istiyordu. Bunları daha çabuk yapma imkanı olacak. Ben tahmin edilenden daha iyi bir dönem olduğunu düşünüyorum.
hı hı,
Mikautadze ile aslında süreç başladı. Belki de olmaması Galatasaray'ın hayrına oldu.
hı hı,
Morata gibi bir fırsat karşınıza çıktı.
hı hı,
Lemina konusunda taraftar istekliydi. Taraftar çok istedi bu transferi. Belki de taraftara kulak verildi.
hı hı,
Cuesta belki bu kış dönemindeki transferler içerisinde en fazla tartışılan isim. Boyu tartışıldı.
hı hı,
Bir işte maliyeti biraz da yüksek bulundu ama bence iyi bir transfer.
hı hı.
Bunun dışında Frankowski'nin Fransa Lig 1'de en iyi bek, sağ beklerden bir tanesi olduğunu biliyoruz. Ya Eşref Hakimi'den sonra zaten istatistiksel olarak en iyisi. Okan Hoca çok istedi. Listesinin ilk sırasındaydı.
Ben Frankowski için bir de Bir parantez açabilir miyim Frankowski için?
Orada da
Dün baktım abi bayağı. Sağ bek, sağ açık, sol kanatta da oynuyor. Yani böyle Galatasaray'daki Barış Alper Yılmaz gibi biraz hani mevkisel olarak da dolaşmış. Tam böyle Okan Hoca'nın seveceği tarzda gibi yorumladım. Bakalım nasıl bir performans verecek.
İyi bir oyuncu.
Öyle bir araya girmiş oldum.
Yani patlama gücü son derece iyi. Dediğin şekilde fiziksel olarak dayanıklılığı, istikrar zaten üst seviyede olan ve Galatasaray'a oynadığı süre zarfında çok fayda sağlayacak bir isim.
Hı hı.
Yani 29 yaşında geliyor.
Hı hı.
Zaten sözleşme süresi bazında sana maksimum katkıyı verebilecek bir isim. Yani çok doğru bir transfer yapıldı.
Hı hı.
Hani diyeceksin ki işte yazında Jelert alır. Hayır, aynı şey değil. Yani Jelert daha tam olmamıştı. Jelert potansiyel bir isimdi. Ama bu olmuş bir isim. Ve dediğim gibi çok gerçekten de Galatasaray'da Okan Hoca'nın oynatmak istediği sisteme uygun doğru bir profil tercih edildi.
Hı hı.
Bunun dışında Ahmet Kutucu ligin en formda yerli oyuncusu.
Hı hı.
Gol atıyor. Ve işte her iki ayağıyla atıyor böyle jeneriklik gollere imza atan Okan Hoca'nın yine ön tarafta alternatif yaratmasını sağlayacak isimlerden bir tanesi.
Hı hı.
Yani bu bağlamda işte yapılan transferler hakikaten de Galatasaray'da memnuniyet yarattı diyebilirim. Taraftarın endişeleri ortadan kalktı. Okan Hoca rahatladı, yönetim rahatladı.
Hı hı.
Yani Galatasaray tarihinin dediğim gibi en özel ve en başarılı kış transfer dönemlerinden bir tanesiydi. Bir de transfer sürecinde Serkan şöyle şeyler oldu. İşte kim yapıyor transferi? Sen yaptın, ben. Bu tarz tartışmaların da sona erdiği, o bütünlüğün, birleşmenin, kenetlenmenin sağlandığı bir süreç yaşandı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Abdullah Kavukçu özellikle Morata transferinde ön plandaydı ama Cuesta'da İbrahim Hatipoğlu. Ne bileyim yine işte son Eren Elmalı son dakika transferinde Abdullah Kavukçu'yu gördük. Burada da sanılanın aksine Galatasaray krize girmeden kenetlenerek çıktı. Bence en önemli artılardan bir tanesi de bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani Galatasaray'da aslında 3 başkan vekilinin bulunduğu Sportif AŞ yapılanması biraz endişe yaratıyordu.
Hı hı.
Çünkü yetki tartışması karmaşası olabilir mi kaygısı, hatta sosyal medyada tartışmaları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bunların boşa çıktığı, Galatasaray'ın yine kenetlenerek içinden çıktığı bir süreç yaşandı.
Hı hı.
Neticede yine kazanan Galatasaray, yine kazanan Dursun Özbek oldu. Dursun Özbek'in bu sistemi tuttu.
Hı hı.
Yani burada bence bahsedilen isimlerin de mütevazı davranması, komplekse girmemesi etkili olmuştur diye düşünüyorum.
Transfere çok kısa bir ara vereyim. Bir tane izleyicimiz şeyi sormuş. Derbi neden pazartesi oynanıyor diye. Bildiğim kadarıyla Fenerbahçe deplasmanda oynadığı için Perşembe günü deplasmanda oynayan takım pazartesi oynuyor.
Ya bildiğin kadar Galatasaray'ın aleyhine, Fenerbahçe'nin lehine bir tercihte bulunuldu.
Hı hı.
Sonuçta Fenerbahçe Avrupa'da deplasmanda oynayacak, Galatasaray evinde içeride oynayacak.
Hı hı. Hı hı.
Seri başı olmanın, oynamanın bir avantajını yaşayamayacak. En azından Türkiye'ye yansıması anlamında.
Hı hı.
Federasyonla Galatasaray'ın arası iyi değil.
Hı hı.
Bu sene zaten fazlasıyla Galatasaray'la federasyon karşı karşıya geldi. Ve bir şampiyon takım, bir büyük takım bütün büyük maçlarını hafta içi oynuyor. Yani bu da normal değil zaten. Yani kendi evindeki bütün maçlarını hafta içi oynuyor bu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizim alışık olduğumuz bir şey değildi. Ama hani tabii ki Avrupa dönüşü olduğu için federasyon da bunu bu şekilde gerekçelendirebilir ama böyle de bir tesadüf var. Yani Galatasaray hiç hafta sonu oynamadı. Hep hafta içi oynadı büyük maçları, derbi maçları.
Hı hı. Şey de sorayım. Adana Demirspor sonrasında yönetimin izleyeceği yol haritası da belli oldu mu? Sana gelen bir bilgi var mı?
Şimdi bak bir şey, birisi, sana bir şey söyleyeyim.
Çünkü bir açıklama yayınlandı. Hı
Birisi bir şey yazmış. Sen de FETÖ'cü müsün?
hı.
Birisi yazmış da bende çıkmaz. Benim ailemde çıkmaz ama senin ailende ve yakın çevrende yüzlerce vardır eminim. Ama bende çıkmaz. Söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi böyle bir insana yaftalıyor ya, ben de sana şimdi bilmem sen nokta nokta mısın desem.
Adana Demir.
Yani olur mu? Bir insana sen terör şeyi yaftalıyorsun. Ama şimdi bak bu ismi ben fotoğrafını çektim aldım.
Hı hı.
Bu bir suç. Bu bir suç mesela bir insana sen şu şu musun diye yazmak. Bu bu kadar basit olmamalı.
Ya çünkü bahsettiği terör örgütü.
M nokta Hakan nokta Avsar nokta 3. Şimdi seninle ilgili hukuksal işlem başlatıldı.
Hı hı. Adana Demirspor'la devam edeyim o zaman. Dediğim gibi yarıda kaldı maç. Adana Demirspor çekildi.
Hayır, şeyi bilmiyor bir kere Serkan.
Galatasaray yönetiminde
Şimdi bizler sarı basın kartlı gazetecileriz.
evet, İçişleri Bakanlığı'ndan geçiyor.
Bizlerin İçişleri Bakanlığı'ndan geçiyor.
İnceleme.
Yani bizler yurt dışına gidiyoruz, seyahatler. İçişleri Bakanlığı'ndan yüzlerce soruşturmadan geçiyor bunlar. Yani o işler o kadar basit değil yani.
İkimizin de sarı basın kartı var. Aynen. Evet.
Ondan sonra sorularım arasında şunlar da var aslında, dikkat çeken bir gelişme yaşandı dün. Galatasaray 12 tane Altınordu genç futbolcusunu Galatasaray Kulübü bünyesine kattı. Önemli bir hamleydi. Okan Buruk da onlarla bir görüşme gerçekleştirdi. Senin yorumun ne olur abi bununla ilgili?
Ya orada sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe'nin de bir takım girişimleri oldu ama Galatasaray bence Okan Hoca'nın işin içerisinde olması, Yunus Akgün'ün olması, bu işin önemsenmesi, bununla ilgili bu futbolcuların lisanslarının çıkarılması önemli bir gelişme.
Hı hı.
Sonuçta Altınordu'da belli bir kültür alarak yetişiyorsunuz. Ve Galatasaray'ın altyapı noktasında da özellikle Kemerburgaz'a geçtikten sonra çok farklı bir seviyeye geçeceğini tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu noktada da Altınordu'da bir maden vardı ve o madeni kulüpler yaşanan gelişme sonrası kullanma kararı aldılar.
Hı hı.
Galatasaray'ın da bunu iyi işleyeceğini düşünüyorum. Yani Galatasaray'ın geleceği açısından son derece doğru bir adım, doğru bir hamle.
Hı hı. Önemli bir hamle. Hı hı.
Bunun dışında Galatasaray'da altyapı konusunda da özellikle Berat'ın son maçtaki performansı önemli. Berat Duş biliyorsun Galatasaray'da kaldı.
Hı hı.
Gidebilirdi de aslında. Ama kupa maçlarında herhalde onu göreceğiz. Kısa sürede farkını hissettirdi.
Hı hı.
Arada böyle Efe oynadığında hala Efe mi Hamza mı o şeyde bir açıklık getirelim. Arda'dan iyi muhabbet. Ben Arda'dan iyi demedim. Ben not düşün geçecek dedim. Yani aralarında 4 yaş var ama Efe'nin şu anki görüntüsü sevgili Serkan iyi değil. Yani Galatasaray onun için doğru bir noktada değil.
Hı hı.
Kendini geliştirebileceği bir yere gitmeli. Muhtemelen Hollanda, Belçika ligleri bence orada kariyer planlamasına doğru bir karar verilmeli.
Hı hı. Hı hı.
Boluspor maçında mesela Okan Hoca oynattı. Orada da yanlış pozisyonda oynadı. Karşısında fiziksel olarak çok güçlü bir futbolcunun karşısında ezildi.
Hı hı. Hı hı.
Yani o kendi pozisyonu olmayan bir noktada da verimsizdi. Ama netice bu, hayat bu. Yani 2 sene önce Roma'nın istediği bir oyuncu. İsteğinin radarına giren bir oyuncudan bahsediyoruz. Bunlar genç oyuncular. Bir fiziksel olarak güçlenmesi lazım. Yani bu şekilde bu fiziksel yapısıyla Türkiye Ligi'nde oynayamazsın.
Hı hı.
Galatasaray'da oynayamazsın.
Hı hı.
Gelişebileceğin, gelişim gösterebileceğin liglere gitmen gerekir. Orada Ayhan Hoca'nın oğluyla ilgili bir karar vermesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Eren'le ilgili sen açılış yaptın. Eren büyük bir fedakarlık yaptı Galatasaray'a gelmek için. 2 aylık maaşından vazgeçti.
Neticede Galatasaray'ı çok istedi.
Hı hı.
Ve Okan Hoca'nın da beğendiği oyunculardan bir tanesi. Jakobs'la ilgili soru işaretleri vardı. Sakatlığı işte problem yaratıyordu, istikrar problemi vardı. Netice itibariyle bugün Galatasaray'ın kadrosu daha derin, Okan Hoca'nın eli daha güçlü diyebiliriz.
Sen bir tweet attın dün. O dikkatimi çekti. Hani Galatasaray'da sezon sonunda Muslera ve Mertens ayrılacak. 1 ve 10 numara yenilenmesi gerekiyor. Önemli çünkü bir şampiyonluk yoluna giden bir takım için en önemli mevkiler bunlar.
Şimdi şöyle, doğru.
Nasıl bir yol izleyecek Galatasaray?
Şimdi çok kritik pozisyonlardan bahsediyoruz. Bugün itibariyle Galatasaray'da yeni sezon planlaması başladı.
Hı hı.
Yani aslında kış transfer dönemi bitti dün gece itibariyle, dün akşam itibariyle. Ama Galatasaray'da bugün itibariyle yeni sezon planlaması başladı. Muslera ve Mertens, özellikle Muslera Galatasaray tarihi için çok önemli bir isim. Sonuçta hala aktif şekilde forma da giyiyor.
Hı hı.
Ama Galatasaray'da Başkan Dursun Özbek ve yönetimin düşüncesi ekonomik olarak daha da güçlenecek, tesisleşme anlamında önemli adımlar atan, yine idari anlamda çok radikal bir süreçten geçen kararlar alan, mali yönden işte yapılan projelerle rahatlayan bir Galatasaray görüyoruz ki Bankalar Birliği Anlaşması'ndan da çıkması artık çok yakın. Bunun önemli bir kısmı aşılmış, halledilmiş.
Hı hı.
Bunu dün Başkan Dursun Özbek de açıkladı.
Evet, yarısı bitti.
Evet. Şimdi bu noktada Şampiyonlar Ligi'ne gidecek 5. yıldızı takmış, 25. şampiyonluğunu elde etmiş Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne direkt gideceğini de düşünürsek gelecek sezon hayal edemeyeceğimiz işler yapacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani hayal edemeyeceğimiz derken Türkiye standartlarının üzerinde gerçekten de ses getirecek işler yapacak. Burada Galatasaray net bir şekilde mesela Osimhen'in bonservisini almaya çalışacak.
Hı hı.
Mertens'in olmadığı bir senaryoda, denklemde Kevin De Bruyne'yi konuşmaya başlarız biz.
Hı hı.
Yani Galatasaray için bu konuşulacak zaten. Yani bunun için yani çok medyum olmaya gerek yok. Yani olacakları zaten görüyoruz. Kaleci konusunda da yine üst standartlı bir kaleci. Yani özetle Galatasaray çok işi yok. Az işi ama öz işi var. Yani büyük işler var.
Hı hı.
Yani genel olarak bir hani evin her şeyini halledersin ama bazı önemli şeyler, detaylar kalır. O detaylar kaldı.
Hı hı.
O detaylar da önemli detaylar. 1-10 Galatasaray'ın ana gündemi, Osimhen ana gündemi.
Hı hı.
Yazın bunları konuşacağız ama bu konuda Galatasaray'ın sıradan vasat isimlerle görüşmediğini, görüşmeyeceğini de biliyoruz.
Hı hı.
Çalışmaların da erken başladığını buradan aktaralım.
Şey de ekleyeyim o zaman. Şimdi eğer Galatasaray şampiyon olacaksa formada bir yıldız daha eklenecek. Herkes de forma değişim sürecine de girmek isteyecektir. O da ekstra bir ciro yaptıracaktır.
Bir soru var, bir soru var. Birisi sormuş. Neden Galatasaray bu kadar penaltı verilir?
Hı hı.
Ben de başka bir soru sor. Yani soruya şöyle bir cevap vereyim. Kendi liginde lider olup aleyhine penaltı çalınan bir numaralı takım kim biliyor musunuz? Galatasaray. Galatasaray ofansif bir takım olduğu için zaten rakip yarı sahada, rakip ceza alanında daha fazla topla oynayan takımın daha fazla penaltı kazanma istatistiği daha yüksektir.
Hı hı.
Ama o da arkadaşımız da rahat olsun. Kadıköy'de yumruklara falan Galatasaray verilmiyordu. Galatasaray'ın 17 tane sayılmayan bir sezonda golü var.
Hı hı.
Verilmeyen onlarca penaltısı var. Saçma sapan Adana Demirspor maçında verilmiş bir penaltıyla offside'ımsı, yani tamamen algı operasyonu.
Hı hı.
Algılarla bir yere kadar gidemezsiniz. Bakın uyanmanız lazım. Galatasaray niye şampiyon oluyor? Çünkü algılarla gerçeği saptırıp kendi yanlışlarınızı görmezseniz hatalarınızın da farkında olmazsınız. Yani Galatasaray Adana Demirspor maçındaki penaltıyla alakası yok. Keşke o penaltı atılmasa.
Evet.
Keşke Galatasaray futbolcular dışarı vursa.
Dönmesi gerekiyordu VAR'dan.
Efendim?
VAR'dan dönmesi gerekiyordu illa ki.
VAR'dan dönmüyor. Operasyon Galatasaray'a yapılıyor. Galatasaray'ın 8-10 atacağı maç yani böyle şaibeli bir maçmış havasında.
Hı hı. Hı hı.
Yani Galatasaray'ın buna ihtiyacı yok. O havaya indirgendi.
Hı hı. Hı hı.
Halbuki böyle büyük bir maç olsa anlarım. Zaten Galatasaray 8-10 atacak bu maçta.
Evet, rahat bir maç olsa.
Yani averaj tahmini yani 8-10 atmaz, 3-5 atar. Abarttım mesela. Yani 3-5 atar yani rahat atar.
Hı hı.
Yani Galatasaray neden çok penaltı kazanıyor? Artık VAR sistemi geldi. Ama Galatasaray daha çok penaltı kazanıyor diyen arkadaşımıza aleyhine en fazla penaltı çalınan takımlardan biri Galatasaray aleyhine.
Hı
Galatasaray ve Fenerbahçe'nin rakiplerine gösterilen kartlara bakalım. Hep onlara Galatasaray ve Fenerbahçeli oyunculara gösterilen kartlar üzerinden bir tartışma var. Bir de rakiplerine gösterilen kartlara bakalım. Galatasaraylı futbolculara çatır çatır ceza. Sadece bak, sadece iki maç sayıyorum. Sadece iki maç. Hatay maçında gösterilmeyen 3 kırmızı kart.
Sivas maçında gösterilmeyen 4 kırmızı kart, sadece 2 maçta 7 tane bütün futbol otoritelerinin saydığı, söylediği kırmızı kart var. Yani neyi tartışıyorsun? Yani bir tane penaltı zaten şimdi ona takılacaklar. Ya operasyon oradan yapılıyor. Galatasaray Sivas maçı hatırlarsın, offside'ımsı. Tamam. O maçta Nelson çekildi. Skriniar'a yapılan hareketin daha ağırı yapıldı. Eğer bir takım çekilecekse Rize çekilmeliydi sahadan. Rize'nin çekilmediği yerde ligden düşmüş, 5 aydır personeline maaş veremeyen, başkanın kim olduğunu hala bilmediğimiz, biri o diyor, biri bu diyor, biri çekildi diyor, biri bildirilmedi diyor. Hala Adana Demir'in başkanının kim olduğunu ben bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Adana Demir çekiliyor, Rize çekilmiyor. Çekilmesi gereken biri varsa Rize'ydi sahadan çekilmesi gereken. Çekilmesi gereken bir durum varsa Fenerbahçe'yle yapılan ve 0-0 giden maçta haksız şekilde oyuncusu atılan Adana Demir o zaman çekilmeliydi.
Hı hı.
Ya da ligin ilk yarısında haksız şekilde Galatasaray'a karşı 2 penaltı kazandığında neden Adana Demir sessiz kalmıştı? Yani bu tartışma bitmez.
Hı hı.
Bu tartışma bitmez. Mertens'in yaptığı hata ama sonuçta VAR var ve VAR'dan dönmesi lazım. İsimsiz bir tane Danimarkalı VAR hakemi Galatasaray'ın aleyhine, Galatasaray'ın istemediği Okan Hoca'yla polemik yaşayan ve Galatasaray'ın evinde puan kaybettiği iki maçında hakemi olan Oğuzhan Çakır atanıyor.
Hı hı.
Oğuzhan Çakır yanlışın bir parçası, bir diğer parçası bir Danimarkalı ve zaten Galatasaray'ın en kötü haliyle çıkıp kazanacağı maç bir anda böyle tartışmalı bir havaya büründürülüyor.
Hı hı.
Ve ondan sonra çıkıp tek tek açıklamalar yapılıyor. Hiçbir şey tesadüf değil. O yüzden penaltı konusuna bence gireceksek zararlı çıkar arkadaşımız.
Şey diyorum. Şey hatırladım ya sen anlatınca. Galatasaray'ın da Barış Alper Yılmaz da Sivas'taydı galiba. Ayağına basıldı. Orada o da VAR'dan neden uyarılmadı diye bayağı bir gündem olmuştu.
Şimdi
O Rey Manaj.
arkadaş şey diyor, 10 yıldır şampiyon olamamış takım mı yapı yapıyor? Sen başarısızsan ben ne yapayım yani? Başarısız. Yani sahada yapı seni bir yere kadar getirir zaten. Yani sen çıkıp sahada bir mücadele etmen, ter dökmen lazım.
Hı hı,
Sonuçta kimse kimse sen şampiyon olsun demekle şampiyon olunmuyor. Yani bugün Galatasaray için de, Trabzonspor için de, Başakşehir için de bir futbol oynaman gerekiyor.
hı hı,
Yani şampiyon olman için yani böyle Hiç oynamadan, ter dökmeden, mücadele etmeden. Ha nedir? Döneme göre hakemler etki altında kalmışlar ya da federasyon kurullar bir takımın lehine olabilecek işler yapmış olabilirler ama bu bir takımı şampiyon olmak için yeterli değil, tek bir sebep olmaz.
Hı hı.
Sadece etki etmişlerdir.
Hı hı.
Yoksa çıkıp mücadele etmen, oynaman <laughs> gerekiyor. O kadar da altın tepside kimse sunmuyor şampiyonluğu.
Teşekkürler yorumlar için. Son olarak da izleyicilerimizden Berke Özel sorusu geldi.
Ha, bu arada bak ben şeyle söyleyeyim.
Senin var mı?
Galatasaray'la ilgili hep böyle bir takım Galatasaray'da transferde ne harcandı, ne kadar veriliyor biliyoruz.
Hı hı.
Fenerbahçe ile ilgili bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz. En azından Galatasaray çıkıp açıklama yapıyor.
Hı hı.
Eren Elmalı ile ilgili kuruşuna kadar açıklama yaptım.
Hı hı.
Frankowski ile ilgili açıklama yaptım. Ama
Galiba toplamda
Fenerbahçe Diego Carlos'u aldı. Belirlenemeyen bir, açıklanamayan bir ücret karşılığı.
bedelden.
Yine Fenerbahçe Talisca'yı 15,5 milyon euroya aldı. Suudi basını tarafından yazıldı. Suudi kaynakları tarafından bu aktarıldı. Transfermarkt'ta bu bilgi yer alıyordu. Dün bu bilgi çıkarıldı. 15 Fenerbahçe'nin Talisca neden? Çünkü 18 milyon euronun altında.
Hı hı.
Ne demek yani? Niye açıklanmıyor? Niye biz bu bilgilere sahip değiliz? Ya bu tartışmalar bitmez. Ben burada bir Galatasaray Fenerbahçe şeyine girmek istemiyorum. Ama genel olarak baktığımızda Galatasaray iyi bir transfer dönemi geçirdi ve biz en iyi Galatasaray'ı izlemedik Serkan.
Hı hı.
En iyi Galatasaray için Galatasaray taraftarı biraz daha sabırlı olsun. En iyi Galatasaray geliyor.
Umarım AZ Alkmaar maçında izleriz Galatasaray'ı. Senin yorumun ne olur?
AZ Alkmaar maçına da hemen söyleyelim.
Nasıl bir maç geçer?
Eksikler var, cezalılar var biliyorsun.
Hı hı.
Davinson Sanchez, Torreira, Osimhen yok. Bu oyuncular yine Cuesta, Kaan Ayhan ve Morata forma giyecek.
Morata.
Barış Alper dönüyor.
Hı hı.
Eksiklere bir de Yunus'u ekleyelim. Yunus da sakat. Bu maçı kaçıracak.
Derbiye yetişebilir mi peki? Yunus.
Rövanşa bir ihtimal ama derbide Yunus yetişecek. Rövanş için bile ben şey yapamıyorum.
Hı hı.
Rövanşa da yetişmesi zor.
Hı hı. Hı hı. Bu kadar diyelim o zaman. Var mı ekstra ekleyeceğim bir şey abi? Güzel bir transfer ve Galatasaray gündemi oldu programımız.
Evet, Avrupa'da Galatasaray ve Fenerbahçe'ye başarılar. Oğuz Çetin'e geçmiş olsun. İnşallah durumu iyidir.
Çok geçmiş olsun. Evet. Biz de ondan güzel haberler bekliyoruz.
Onun dışında da Evet, onun dışında da yani çok ekstra bir şey yok. Daha ne olsun, 7 tane transfer yapıldı.
Evet, doğru söylüyorsun. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Tekrardan görüşmek üzere diyelim.
Şimdi arkadaş demiş Avrupa'dan 5 gelip yiyorsunuz diyor da Galatasaray en azından Türkiye ilk Avrupa Kupası'nı getirdi. Yani <laughs> UEFA Kupası'nın UEFA Kupası olduğu dönemde Galatasaray Avrupa Kupası'nı getirdi. Arkadaşa bir şey daha söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nin şu anki formatı yeni bir format.
Hı hı.
İlk katılan Galatasaray'dır. Manchester elemiştir, Manchester United'ı. Ona biraz tarih dersi de vereyim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden önce sadece en iyilerin, şampiyonların gittiği ve daha zor olan şampiyon kulüplerde yarı final oynadı.
Hı hı.
Şampiyon kulüplerde yarı final oynadı.
Mustafa Denizli'li dönemde.
Bak yani şampiyon kulüplerde yarı final, Monaco'ları falan eleyip şampiyon kulüp yarı final oynadı. Bir notta Galatasaray'ın bir tane Avrupa Kupası yok. Bir tane daha var. O da Real Madrid'i yenerek Avrupa'nın en büyüğü Süper Kupayı aldı. Orada da mı yapı vardı?
Hı hı. Çok teşekkürler abi. İnteraktif bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> AZ Alkmaar maçı sonrasında büyük ihtimalle bir yayın yaparız tekrardan. Galibiyeti konuştuğumuz bir yayın olsun.
Ya şimdi şöyle Serkan, şimdi arkadaş diyor ki kaç yıldır Avrupa bilmem ne başarı yok. Sen de çok fazla diyorum. Ya Galatasaray en azından Wi-Fi şifreli isimli takımlara karşı gidip kazandığı galibiyetlerle ülke puanına katkı sağlamadı. Yani o takımlarla gidip konferans liginde kazanırsın.
Hı hı.
Galatasaray'ın oynadığı üst seviye takımlardı. Üst seviye takımlara karşı başarısız oldu. Ha gitti Manchester yendi. Bayern'e karşı iyi futbol oynadı ama Kopenhag'a mesela yani takıldı.
Hı hı.
Bunu uzatmaya da gerek yok. Teşekkürler.
Çok teşekkürler abi. Dediğim gibi güzel bir hafta olsun Avrupa Kupalarında. Hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın iyi sonuçlar aldığı bir sezon turu olsun. Rövanş öncesinde tekrar görüşürüz. Yine bir yayın yaparız. Şimdilik bu kadar diyelim. Çok teşekkürler. Ağzına sağlık abi.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kal.